Aziz seyirciler, bir tarih aynasında yine birlikteyiz. Sorularınız birbirinden ilginç. Onlara kısa kısa cevap vermeye çalışacağız bu programda da. Siz sormaya lütfen devam edin. Bir seyircimiz Şerif Hüseyin neden isyan etti diyor. Malum Şerif Hüseyin kendisi Şerif ve Mekke emiri olarak görev yapıyordu ve bu aile olarak da Hicaz bölgesinde önemli görevlerde bulunan, tarih boyunca da önemli görevlerde bulunmuş olan bir aileydi. Şerif Hüseyin özellikle Abdülhamit tarafından İstanbul'a getirilmiş ve kullanılabileceği özellikle İngilizler tarafından Osmanlı hilafetini çökertecek proje içinde kullanılabileceği endişesiyle İstanbul'da göz hapsinde tutulmuştu. Kendisine bir konak verilmiş ve orada oturması istenmişti. Ve Abdülhamit tahttan indirilene kadar da İstanbul'da kalmaya devam etti. Neden? Çünkü aslında önemli, karizmatik bir kişilik ve herhangi bir şekilde İngilizler tarafından ya da işte emperyalistler tarafından kullanılabilir endişesiyle İstanbul'da alıkonulmuştu. Şerif Hüseyin daha sonra bu McMahon ile yaptığı yazışmalar, mektuplaşmalar bir kitap olarak da yayınlandı. Orada görüyoruz ki kendisine çok büyük vaatlerde bulunuldu. Ve bütün Arapları içerecek bir büyük devlet kurulacak. Buna Suriye'si, işte Irak'ı, Lübnan'ı, Ürdün'ü, hatta işte bütün Hicaz Yarımadası'nı tamamını kapsayacak bir Arap devletinin başına geçirilecek ve halife yapılacaktı. Bu vaatler kendisine verildi. Bu vaatler verildi ama Şerif Hüseyin tabi İttihatçılar tarafından serbest bırakıldı, gitti, orada çalıştı ve hakikaten isyan etti. İngilizler de kendisini ve oğullarını destekledi. Peki ne oldu? Osmanlı'ya ihanet etti. İngilizlerle birlikte ülkesini güya kurtardı. Sevgili seyirciler, sonu tam bir felaketle bitti. İngilizler asıl onu Osmanlı'dan Arap topraklarını kurtarmak için kullandılar ve daha sonra Hicaz bölgesinde Necid havalisinin bir başka etkin siyasi grubu olan Vehhabiler Abdülaziz İbn Suud tarafından yapılan bir darbeyle koltuğundan oldu ve İngilizlerin destekleriyle Kıbrıs'a kaçmak zorunda kaldı. Kendisi krallığını, tacını, tahtını kaybetti ve İngilizlerin maaşına talim etmeye başladı. Her ne kadar iki oğlu Ürdün ve Irak'ta kral olmuşlarsa da kendisi bu saltanatı çok fazla süremedi. Kıbrıs'a gittiği zaman Kıbrıs'ta tabii göz hapsinde ve bir nevi işte İngilizlerin kontrolünde oturuyordu. İyi bir maaş alıyordu. İlginç bir şekilde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş Kıbrıs'tayken babası kanalıyla Şerif Hüseyin'le tanışmıştı. Kendisi hatıralarında ve eşine dostuna anlattığı bazı anekdotlarda bundan bahsediyor. Diyor ki babamla beraber zaman zaman giderdik ziyaretine, elini öperdik ve bana oldukça yüklü bir bahşiş, bir para verirdi ve hep şunu söylerdi. Biz Sultan Hamid'e ihanet ettik, onun gerçek gücünü, gerçek kıymetini anlayamadık. İngilizlerin oyununa geldik ve bu duruma düştük. İslam alemi perişan oldu. Ah ben ne yapmışım, ah ben ne yapmışım diye karşımızda ağlardı diyor Şerif Hüseyin. Bunu anlatan kişi şu anda sağ, Rauf Denktaş, çocukluğunda gördüğü manzarayı anlatıyor. Şerif Hüseyin'in Osmanlı'ya ihanetinden ne kadar pişman olduğunu bize anlatan canlı bir tanık.